Kadın, gelecek nesiller demektir.
Kadın eşitlik demektir.
Kadın, geleceğin mimarıdır.
Her yer kadınla güzeldir.
Kadın, geleceği aydınlatan ışıktır.
Kadın topraktır.
Kadın çiçektir.
Kadın her adımda dünyayı güzelleştirendir.
Kadın ailedir.
Kadın annedir.
Kadın vefadır.
Kadın çalışandır.
Kadın kardeştir.
Kadın gençtir.
Kadın cennettir.
Kadın eş demektir.
Kadın başımızın tacıdır. Her haliyle bizlerle eşittir.
Kadın bir kelebektir. Bazen omzunuza, bazen avcunuzun içine, bazen yüreğinize konar. Kadınları bir gün değil, her gün seviniz. Sevgi Yağmuru ailesi olarak sekiz Mart Dünya Kadınları Farkındalık Gününüz kutlu olsun. Sevgiyle.